Sarı lacivertlerin gündemini konuşalım. Ümit Aktan, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Ezgi, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hemen Berisha haberiyle ben başlamak istiyorum. Malum e, yeni santrforu kim olacak? E, Fenerbahçe'nin sorusu sorulurken e, halihazırda bir Serdar varken bir de Berisha'yı beğendiği, böyle bir rapor verdiği söyleniyor Jorge Jesus'un. Ne dersiniz, bu iki oyuncuyla yola devam edilir mi?
Yani e, transfer sezonları hep böyledir. Hiç beklenmedik bir isim bir anda yeni sezon başlangıcının gözdesi haline dönüşür. Berisha da böyle bir isim oldu. Bir anda e, teknik adamın aradığı vasıflara sahip bir oyuncu görüntüsü verdi. Oysa geçen sezon sadece belli sürelerde kullanılan ve çok fazla umut beslenmeyen, e, önümüzdeki sezonda da olma ihtimalinin düşük görüldüğü bir isimdi. Oysa demek ki Jorge Jesus'un kafasındaki oyun modelinde Berisha'ya yer var. Hep böyle olur bu transfer dönemleri. Hiç umulmadık alttan gelen ya da kadroya öylesine katılmış olan bir isim flaşlar çakar, ışıltılar verir ve e, gözde olarak başlar yeni sezona. Fenerbahçe'de e, bu durumda. Şimdi biz bunu tayin edemeyiz. Yani Fenerbahçe'nin santrforu Berisha mı, Serdar Dursun mu, ikisi beraber mi, hangisi diğerine daha üstün? Bunu belirleyemeyiz. Bunu Jorge Jesus kafasında oluşturacak. <clears throat> Öyle maçlar var ki birini kullanacak. Diyelim iç sahada e, Serdar Dursun'u Avrupa Kupası maçında kullanacak da dış sahada Berisha'ya biraz daha fazla süre verecek. E bir de arada Valencia diye bir faktör var. Bu iki oyuncuyu zorlayabilir, kenarda bırakabilir ama hiçbir zaman doksan dakikanın doksanında da randıman alamadığınız bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'nin yeni sezondaki hücum modeli havuza balıklama dalan, transfer havuzuna balıklama dalan Fenerbahçe'nin ortası ve ön tarafındaki şişkinliğe neden oluyor. Hala daha o bölgelere oyuncu aranıyor ama son transfer fotoğrafı bana şunu söylüyor. Belli ki Kim Min Jae veya Szalai veya ikisinden biri, belki de ikisi birden gitme durumunda olabilir. Abdülkerim Bardakçı'ya yüklenme nedeni de <clears throat> oradaki boşluğu sol ayaklı stoperle kapatma kaygısı olabilir. Fenerbahçe'nin önce hücum bölgesindeki bu kalabalığı düzenlemesi, tedavi etmesi lazım. Çünkü saydığımız o bölgeye bir de Bruma eklendi. Yani santrfor dediğimiz adam gezen, santrforun içine giren, arkasında oynayabilen, kaleyle pek fazla meşgul olan bir isim daha Bruma. E o zaman orada kanatlardan etkili olamadığınız zaman Serdar Dursun, Bruma, Berisha bir şişkinlik oluşturur.
Hangisini oynatırsanız, diğerini kenarda bırakırsanız onu köreltme ihtimaliniz olur. Benim yaptığım bu hesapları herhalde oturdu akşam. Jorge Jesus bizden çok daha bilimsel bir biçimde yapıyordur. Vereceği karar <clears throat> sağlıklı olacaktır. Fenerbahçe önce kadroyu şişiriyor. Hücum bölgesini ve orta alanı şişiriyor. Ondan sonra <clears throat> sezon başladıktan sonra bir elemeye gidecek ve o eleme ile birlikte kadroda bir rahatlığa dönüşecek bu iş. Yani yirmi altı kişiye düşecek ama önce bir otuz beş olalım diyorlar. Sonra bakarız yirmi altıya. Demek ki böyle bir strateji izliyorlar. O da e, Avrupa Kupası maçının kapıda olması nedeniyle stratejik bir hamle, belki de doğru bir hamle.
Şimdi Abdülkerim Bardakçı transferine biraz değindiniz. Aslında Kim Min Jae ve Szalai'ye teklifler var ama Abdülkerim'in de e, birkaç gazetede aktardık. İlk on bir garantisi istediğine dair haberler var. Acaba Jorge Jesus böyle bir garantiyi verir mi Abdülkerim'e ve bu transfer gerçekleşir mi? Yoksa e, Aport'ta zaten bekleyen e, Galatasaray, Beşiktaş hala e, ısrarını sürdürüyor Abdülkerim için.
Yani herkes Abdülkerim'le ilgili piyasaya girmiş vaziyette. E, ben bir futbolcunun teknik adama, özellikle Jorge Jesus gibi bir teknik adama oynatırsan gelirim gibi bir e, zorlama, bir e, faktör koyacağını sanmıyorum. Yani bunu söyleyecek bir oyuncu değil ama ben bir rotasyon oyuncusu değilim. Ben belli sürelerde oynatılacak, diğerlerde kenarda bekleyecek bir oyuncu değilim. Çünkü o bölgede Kim Min Jae, Szalai, Tisserand, Lemos, Serdar Aziz, e bu beş kişiden beşi de oynayamayacağına göre iki veya üç tanesini kullanacağız. O zaman ben bu beş adaydan biri olmayı düşünmüyorum derse gideceği takıma kendisinin karar vermesi lazım. Direkt daha fazla süre alacağı, daha çok ilk on bir oyuncusu olacağı takıma kendisinin karar vermesi lazım. Fenerbahçe'de bu garanti bu hocadan istenmez. Bu takımdan da istenmez. Ee, bu, bu garantiyi de o hocalar vermez. Çünkü altmış maçlık bir maratona gireceksiniz. Ziraat Türkiye Kupası, amansız bir lig yarışı, bir de Avrupa Kupalarında mücadele edeceksiniz. Mutlaka ki burada değişik oyuncular denenecek, kullanılacak, sakatlık olacak, ceza olacak. Bütün bunları göz önünde bulundurmak lazım. Ben garanti istediğini sanmıyorum ama kendi kendine ben hangi takımda daha fazla ilk on bir oyuncusu olurum hesabı yapmaya başlamış olabilir. Bunu yani bir garanti vererek aşamazsınız ama oyuncu kendini o garantide hissederse e, olur. Yani Abdülkerim e, Bardakçı bana göre Szalai'den iyi, Kim Min Jae ayarında Serdar Aziz'den daha az e, canlı bomba özelliği olan bir oyuncudur. Orada yer bulur. Zaten Tisserand'la Lemos'u saymıyorum bile.
Birkaç gün önce yaptığımız yayında Mesut Özil Fenerbahçe'yi sosyal medyadan takibi bırakmıştı. Sizinle de bunu değerlendirmiştik. Hemen ertesi gün yeni bir gelişme yaşandı. Mesut Özil Fenerbahçe'yi yeniden takip etmeye başladı. Üzerine bir de açıklama yaptı. Ee, yine Fenerbahçe'yi çok sevdiğine ve futbolu Fenerbahçe'de bırakmak istediğine dair. Bu konunun nasıl çözüme kavuşmasını bekliyorsunuz?
Yani e, Mesut Özil şunu çok iyi biliyor. E, bu konuda hem çok tecrübeli hem müthiş bir kariyerle e, futbol hayatının sonuna geldi. Avrupa'da herhangi bir takıma gidemez. Slavia Prag'da, e, Spartak Moskova'da oynama e, projesi de yok e, gelecek planlaması içerisinde. Dolayısıyla Türkiye'de e, işte bir alt lige gitmek veya bu ligin mesela diyelim ki Altay, Mesut Özil gider mi? Gitmez. Hatta Mesut Özil'e e, bütün kulübü verseniz de gitmez. Dolayısıyla kalacağı tek yer Fenerbahçe. Fenerbahçe'de de oynayamayacağını bildiği için bir mektup yazıyor. E, zarfın içine koydu bu mektubu. Hem taraftara hem camiaya. Ben gitmeyeceğim, buradayım. Oynatırsanız oynatırın, oynatmazsanız paramı alırım. Burada kalmaya devam ederim. İdmanları aksatmam gibi bir düşünce. Bu da son derece profesyonelce bir düşünce. Yani bu baygın bakışlı sakin güç, müthiş bir kariyer. Fenerbahçe için sıkıntı olabilecek bir karakter değil ama Fenerbahçe için bu kadro şişkinliği içerisinde dışarıda bırakmak bir dert, içeri almak bir başka dert. Bunun çözümünü bir an önce e, bulunması lazım. Fenerbahçe'yi takip ediyor, takibi bırakıyor, tekrar takip etmeye başladı. Bunlardan çıkması lazım Fenerbahçe'nin. Uğraşacağı çok daha büyük sorunlar var.
Bir de tabii bugünün gündeminde, hatta dün de öyleydi, Emre Mor ismini sormak istiyorum. Emre Mor'la da anlaşmanın artık tamam olduğu, özellikle Jorge Jesus'un da e, olumlu bir rapor verdiği, heyecanla beklediği söylenmiş oyuncuyu. Özellikle Volkan Demirel'in kendisiyle ilgili olumlu bir rapor vermesi sonrası. Emre Mor Fenerbahçe ilişkisini nasıl değerlendirmek lazım?
Oradaki e, bence yanlış kelime heyecan. Yani Jorge Jesus'un Emre için heyecanlanacağını ve aman bizim takıma gelsin ne kadar güzel olur, ay gece uykum kaçtı diyecek bir teknik adam olduğunu sanmıyorum. Çünkü bugüne kadar kariyerinde e, yüzlerce Emre Mor'la çalıştı. Emre Mor Fenerbahçe'ye katkıda bulunabilir. Ama aynı şeyi burada da söyleyeceğim. O zaman Ferdi Kadıoğlu, Osayi Samuel, e, kanatlardan ileriye çıkan savunma oyuncuları, hücumda kenara giden oyuncular, bir Valencia mesela, Kanada çok fazla e, deplase olan bir oyuncu. O zaman e, bu oyuncuların arasında Emre Mor ne kadar verimli olur? Orta alanda kullanacaksanız, orta alanda zaten yeni aldığınız bir Enrique var, İrfan Can Kahveci var, e, Zajc var.
E, göndermek durumunda hala bir hamle yapılmamış olan ve gönderilmesi de piyasası olmadığı için pek kolay olmayan Sosalı var, e, Gustavo var. Hem yaşları hem de e, piyasalarının düşmüş olması nedeniyle. E, bunların arasına Emre Mor'u koyduğunuz zaman bir başka şişkinlik. Yani Fenerbahçe kadroyu dediğim gibi otuz altı yapıp başlayalım, ön elemeleri oynamaya başlayalım, sonra biz bunu yirmi altıya indiririz gibi bir proje uyguluyor sanıyorum. E, o zaman Emre Mor da katılabilir işin içine ama bir anda bir bakmışsınız Emre Mor, Berisha kiralık verilmiş.